Evet arkadaşlar.
Ukrayna'ya geleceğim inşallah.
Şimdi öyle video aklımıza geldi, bir çekelim dedik. Bakalım neler çıkacak.
Hakikat ilk vlog mu?
Evet, ilk vlogumdu. İsminin yayınlanmasını istemeyen yazı yazmasın arkadaşlar.
Yazı yazmayın bak. Hemen şeyi verdik, fikri verdik, adam vloga başladı.
Ama izlemezseniz bozuşurum ha.
<laughs> Mobilyacı videosu çekin. Arkadaşlar şu an bu vlog. Adana Kiremithane'ye selam. Nasılsın fındığım?
<laughs> Kayıtlara girdim.
Fındık. Gel de savaşak.
Nerede lan?
Neyse.
Tamam yeter, ver.
Hadi gidelim ya.
Ama vlog da oturduğun yerden olmaz ha.
Orada bir soğan doğruyorlar.
Murat, bir soğan doğrama sesi geliyor. Biz oturan vlog olduğumuz için buradan çekeceğiz.
Oturan vlog.
Evet arkadaşlar, canlı yayında da tak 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 sesler geliyordu. Şimdi oradayız. O tak takların ses sebebi bu abimiz. Yüzünü göstermek istiyor mu bilmiyorum. İstemiyor. Tak takçımız da bu arkadaşlar. Kendisi hemşerim olur ama Antep'te doğmuş sadece. Onun için Urfa'yı inkar ediyor. Linçleyin Urfalılar. 3 milyon Urfalı. Evet. Arkadaşlar videomuzu o duman ciğer dumanı değil mi?
Ciğerlerim böyle dumanlı, hava buz gibi kardeş, bilirsen.
Evet, bu arkadaş da videolarımızda zaman zaman oynayan Bay Dombili. Taksisi şurada arkadaşlar, yeni aldı. Şu. Biz fazla yürüyen vlog çekemiyoruz abi, olduğumuz yerde.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Oturduğumuz yerden vlog çekiyoruz.
Aynen öyle.
Evet, bu da Bay Dombili arkadaşlar. Taksi lazım olursa taksi lazımdır abi deyip 0500
53 763 10.
Evet arkadaşlar, şaka yaptım. Şimdi alıyoruz. 0500
53 763 19 36. Alo yol yardım attı.
Tamam arkadaşlar, rahatsız edin sürekli. Gece arayın. Huzur. Neşe kaynağı.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Ne üstüme
Evet, Kazım abi akşamları geliyor. Burada SmackDown izliyor.
Undertaker yap bir tane.
Vay. Arkadaşlar, bu adam adam gibi adamdır. Adam gibi adamdır. Eve götüreyim mi seni? Tamam, birazdan götüreceğim. Tamam. Kemal Sunal açayım mı? Bu mu güzel? Arkadaşlar yaklaşık 4,5 saattir bunu izliyor.
Ne başka?
Bir şöyle elle. Başka?
Burası. Yok abi, gece saat kaç? Biz bu gece vlogu artık sürekli gece vlogu çekeceğiz.
Gece 3'e kadar buradayız abim.
Heh, biz de gece vlogu çekeceğiz sürekli. Arkadaşlar şu anda 63 yerdeyiz. Mersin Yenişehir Tapu 6. Doğru mu? Evet. Doğru, tamam. İkinci çevre yolu arkadaşlar. Bundan sonra her gece burada vlog çekeceğiz. 63 kebap sponsorluğunda. <laughs>
Sponsoru da bu.
Yayın devam ediyor.
Azerbaycan'a selamlar. Almanya'ya selamlar.
Ne kadar kazandık bugün yayında?
Bakalım abi. Bak göstereyim. Nerede? Dur. Ulan hiç neresi?
Nerede yazıyor?
11 hediye. 11 hediye ne yapıyor 11 tane gül?
11 tane gül, hepsi TikTok'a gidiyor. Evet arkadaşlar. Ortalama 1,5 saattir yayında 11 tane gül gelmiş.
Senin saçlara ne oldu reis? Reis benim saçım var. Şöyle
Rıdvan saçının olduğunu ikna etmeye çalışıyor milleti.
saçım var ama sarı olduğu için aynı bıyığım gibi.
<laughs> Murat.
Yani çok yok, var ama biraz.
Evet arkadaşlar, Murat'ın en sevdiği açı bu.
Abi vallahi benim durumum yok. Mustafa abi ben sadece künefe
En sevdiği açı bu arkadaşlar.
Sadece karşıya bak.
yardımında bulunabilirim, ikram edebilirim.
Heh.
Şu an ben de kötü.
Şanlıurfa'ya selamlar. Bak, gece vlog için oynuyor bak.
<laughs> Arkadaşlar bu gece Bay Dombili ile taksiye çıkacağım.
Kışkırtma yapacak müşterilere.
Hamam tası gümüşten. Harun yeni geldim o işte.
Bu arada Bay Dombili tövbeli arkadaşlar, haberiniz olsun. <laughs>
Öpmeyin.
Yani daha tam soğumadı havalar.
Emcik. Emcik demeyin.
Güzel.
Tövbekar taksi.
Şanlıurfa mı yazıyor lan üstünde?
Şanlıurfa'ya selamlar.
Üstünde ne yazıyor?
Uykun. Abi ben
Evet, Şanlıurfa
Yok öyle bir şey yok.
çalışıyorum Ahmet.
yazısı gibi gözüküyor ama değil.
Urfalı. Bu sosyetik Urfalı.
He.
Şey yok sadece.
Etrafı göstereyim abi bakın.
Şey.
Evet arkadaşlar, vlogumuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın.
Künefe Ahmet abim işletme sahibi.
Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar yemekten korkmayın.
Şu an yayında 100 kişi var.
Can boğazdan gelir.
Gelen herkese %50 indirim var mı?
Ölürken tek götüreceğiniz şey amelleriniz.
50 çok olur lan.
Yiyin yiyin gidin.
%50 indirim bu saatten
Arkadaşlar
%50.
gelirse abi.
%50 indirim bak yarı yarıya.
Ama bugün için geçerli.
Şu anda.
Arkadaşlar bu vlog büyük ihtimalle geç yayınlanacak. İndirim indirim yok. Yanlış anlamayın. Şöyle indirim indirim yok.
Saat 3 ya, kim gelecek Ahmet abi?
3:10 geçe kapanıyor zaten.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tutsa.
Abi %50'den bana bir ciğer atsana. <laughs>
Hemen abi. Bir ciğer at.
Ya ben yemem.
Beklerim abi eyvallah.
Vallahi yemem. Vallahi dedim.
Kostik dayı uyuyor vallahi.
Evet, parasını verin tamam.
At abi, ben %50'den yerim abi.
Bu şakayı da vlog ekleyin.
Almanya eyvallah abi, Almanya'ya selamlar.
Vlog'da var zaten.
3 vardı.
Ama yedim.
Bakalım şimdi künefe çekimine gidiyoruz.
Videolarınızı çekin dedi, YouTube'a atmayın.
Video bitti dedim ama devamı çıktı, ne yapalım? Çekeceğiz, orayı da çekeceğiz.
Bizim kanalda yayın yap dediler de o şekilde de
Abi bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ne iş yapıyorsun?
sosyal medyada var olamayız.
Ben
Ne abi? İnsan yaptığı işi bilmiyor mu abi?
Şükrü sipariş almayı bilmiyor ha.
karanlık işler çeviriyorum ya.
Abi aylık gelirin nedir? Yememe bak.
Çok yersem düşüyor, evet.
Abdi sen de benimle gel. Arkadaşlar künefe yapacağız.
Peki abi gelecekteki hayalin nedir?
İzlemek ister misiniz?
Gelecekteki hayalim künefeci olmak. Künefeyi yapmaya geldik arkadaşlar. Kazım hala SmackDown izliyor.
Bir tane yapalım ya. Yani.
Abi siz Mersin'de miydiniz ya?
Aynen.
Vallahi bu.
Yeter. Bıkmadın mı? Hala SmackDown. Hadi bakalım öyle olsun.
Dediğimiz gibi saat gece 3.
Bir şey diyeceğim. Bu şey mi, vlog mu?
Vlog he.
<laughs> Oradan buraya geldin ha sadece.
<laughs> Gezi vlogu değil ki bu. Şey vlogu, dükkan vlogu. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir taraftan canlı yayın devam ediyor, bir taraftan künefe hazırlanıyor. Sonunu göstereceğim.
Künefenin yolculuğu mu başlık?
Hala SmackDown izliyor. Kazım. Oturduğunuz yerden video çekiyorsunuz diyorsunuz ama biz oturduğumuz yerden video çekmiyoruz. Dün oturuyorduk sadece, öyle video çekiyorduk da. Bakın sonunda bir gün atlattık ve geziyoruz şu anda.
Evet abi.
Ben içtim lan.
Ben şimdi
Hepinizi vururum lan. Osuruk, köfte.
Köfte, nasıl köfte?
Burası kalabalık değil mi?
Köfte ne? Köfte ne?
O sesi
Ben ne
Köfte ne?
Ah Murat köfte.
Köfte ne demek? Yoğurma köfte mi yoksa pişen köfte mi? Yoğuran köfte.
Evet.
Ne oluyor lan köfte?
O sesi.
Yeni futbolcumuz antrenmanlara başladı arkadaşlar. Allah izin verirse takımı kalkındıracak.
Top kontrolüne bakalım. Evet.
<laughs> Top kendi kendine durdu. <laughs> Böyle top kontrolü görülmedi. <laughs>
Bekle.
Aha.
Vur kafa.
Kafa. Oo. <laughs>
Kapat kafa. Kafa çalıştı buna. Kapat.
Kafa atayım mı? Yakından atayım o zaman.
Aa, kafan ağrır ha.
Kafa oynayak o zaman kafa.
Kafa gider ha.
Yok yok bir şey olmaz. Gel. Kazım baba gel.
<laughs>
Bugün maç mı var, antrenman mı var?
Kafanı
Ha.
Kafam ağrıyor lan diyor.
Kafanı sert tut.
Acıyor.
At bakayım bana bir tane.
<laughs>
Sen at bana bir tane at. At havadan at. Havadan at.
Havadan at, kafa atsın.
Oo iyi attı la, vallahi iyi attı. Oo.
Oo helal.
<laughs> Kazım takla atacaktın ha. Üf, lan vallahi helal olsun, iyi vurdu.
Oo lan ne güzel vurdu.
He, rahat oynar.
Oynarsın ha, diye gel bizle oyna.
Ya kimse yok lan.
Oğlum bir sürü kişi var işte.
La vallahi helal olsun lan. Kazım helal olsun lan.
O Real Madrid'de sırıtmaz ha.
<laughs>